Bu videoda envelope indikatörünü geriye yönelik test etmesini öğreneceğiz. Envelope indikatörü en temel ifadeyle alt kısmına indiğinde potansiyel bir satış, üst kısmına çıktığında ise potansiyel bir alış sinyali gösteren indikatör. Aynı zamanda bu kanal bölgesinde de konsolidasyon yani yön belirleme bölgesi olarak düşünebiliriz. Şimdi biz bu indikatörü eğer geçmişte çalıştırsaydık görsel olarak bize nasıl sinyaller verecekti? İşte bunu hızlı bir şekilde görmesini öğreneceğiz. Görünüm menüsü, strateji sınayıcı. Burada gösterge kısmını seçiyorum. Göstergelerden envelope'u seçtim. Nasdaq'ta çalıştıracağım. bir saatlikte ve son yıla bakmam benim için yeterli. Başlattığımda yavaş yavaş hızlandırdığımda bakalım üst kısmında kapanış yaptı. Hani eğer burada potansiyel bir alış işlemi yapsaydım ve bu bölgede stop koymuş olsaydım bakalım nasıl sonuç gösterecek. Yani şimdi bu sistem burada stop olmuş oldu. Kapanış yaptığımda satış işlemi açtığını farz edelim. Bakalım burada nasıl bir işlem bize gösterecek. Kapanış alt bölgede henüz yapmadı. Ve burada satışı bir, bir ölçüde satışı yakalamış olduk. Video içerisinde